Onlarda da tabii çok şey öğrendim. Bu gezilerde en çok rahatsız olduğu mahalli bürokratlarla olan ilişkileri idi. Onlar da ondan çok rahatsız oluyorlardı. O bürokratlar da babamdan rahatsız oluyorlardı. Çünkü hiç alışkın olmadıkları bir tip. Onların beklediği bir yüksek düzey görevlisi işte takım elbisesiyle efendi efendi gelecek, onları makamında ziyaret edecek falan, ona alışmışlar. Bu öyle değil. Bu evvela okullara gidiyor. Üstü başı zaten o biçim bir görüntüsü yok falan. Yani çok yadırgıyorlardı, rahatsız oluyorlardı. Babamı da en çok rahatsız eden mesela vali, işte beyefendi şimdi yemeğe gidelim falan deyince onlarla yemeğe gitmekten falan son derece sıkılır, rahatsız olurdu. Çünkü biz yemeği yolda bir çeşme başında falan yerdik. Bir çeşme başında durulur. Yere bir şey yayılır. Zaten arabada işte biraz söğüş et, domates, peynir falan bir şeyler vardır. Bu çeşmenin başında onlar yenir. Civarda bir köylü varsa tarlada çalışan falan o kalkar gelir, onu da oturur sofraya. Böyle bir şey yani zevk aldığı, istediği yaşam tarzı bu. <clears throat> Bürokrasinin kendisini benimsememesinin daha sonra çok olumsuz etkileri olmuştur. Yani yıkım döneminde köy enstitülerinin yıkımı anlatılırken daha çok büyük toprak ağalarından bahsedilir. Aynı derecede bürokrasinin karşı çıkmasının da önemi vardır. Onun üzerinde az durulmuştur. Çünkü işlemeyen paslı bir çarkı, işte Türkiye'de ilk öğretim seferberliği yapıyoruz, okul yapımı seferberliği yapıyoruz diye hızla döndürmeye çalıştılar. O valileri rahatsız etti, kaymakamları rahatsız etti, bütün o rahatları bozuldu. Mesela bir valiye deniyor ki senin ilinde bu sene 120 tane okul yapılacak. Git köylere işte bunları bir an evvel yaptır. Adamın rahatı kaçtı. Onun için bürokrasi de karşı çıkmıştır köy enstitülerine. Ayrıca köy enstitülerinden yetişen çocukların da yetişme yöntemlerindeki özellikler nedeniyle gördükleri haksızlıklara karşı isyan etmeleri de bürokrasiyi çok rahatsız etti.